Bu hayatta gurbet olmadan sıla olmuyor.
Ne olur dön Niyaz.
Söz veriyorum tez vakitte geri döneceğim.
Sevdiğini beklemek yormaz. elli yıldır bekliyorum.
Gitme Yunus. Gidersen de dönme. Ona bir şey olursa ne yaparım ben? Allah bahtını açık etsin.
Bu gidişin sonu yok. Bir yolunu bulup kaçmamız lazım.
Biz buraya yaşatma ideali için geldik.
Ben o kadar ileriyi göremiyorum.
Senin için döneceğim.
Ömrüm yettiğince bekleyeceğim.